Arkadaşlar merhaba. Ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Şu anda size yoğurt çorbası yapacağım. Yine yoğurt çorbasındaki mantık yayla çorbasındaki mantıkla aynı. Yine 1,5 kase süzme yoğurdum vardı. Bir su bardağı yoğurdum var. 2 yemek kaşığı silme unum vardı arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısı, birkaç damla da limon sıkıyorum ben kesilmemesi için. İçine herhangi bir şey koymuyoruz. Bu şekilde kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine yine nanesi var. Ben içine baharat da koyuyorum. Kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, nane ile birlikte iyice kavurup üzerine dökeceğim arkadaşlar. Tek farkı içinde dediğim gibi bir şeyin olmaması. Bir de böyle deneyin yoğurt çorbasını. Gayet lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim size de. Kaynayana kadar karıştıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çorbamız pişti. Bu çorbanın özelliği diğer yoğurt çorbalarına nazaran birazcık daha, bir tık daha koyu olması, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Üzerine arkadaşlar naneli sos yaptım. İçinde nane, tuz, kırmızı pul biber, toz biber, çok az bir şey karabiber, birazcık tuz attım. Bu şekilde. Tuzu önceden koymuyoruz arkadaşlar ki kesilmesin çorbamız diye. Ben o yüzden genelde nanenin içinde koyuyorum. Bu çorba da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Yine 8-10 kişilik ölçümüz. Dediğim gibi arkadaşlar ben yemeklerimi ofiste yapıyorum. Bu çorbamızın yanında makarnamız ve tavuklu bezelyemiz var. Bir iki taşım daha kaynadıktan sonra çorbamız olmuş demektir arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğümüz gibi çorbamız da pişti. Kıvamı normale göre dediğim gibi birazcık daha, bir tık daha koyu olacak. Çok lezzetli bir çorba, kesinlikle tavsiye ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.